Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okul ve bölümlerimiz hakkında merak ettiklerinizi hocalarımıza yönlendiriyoruz. Bu programımızın konuğu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu İş Sağlığı ve Güvenliği Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Gamze Kağan. Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim Ali. Sen nasılsın?
Bizler de iyiyiz hocam. Tercih tanıtım dönemindeyiz.
Evet, aynen öyle.
Öğrencilerimizi ağırlıyoruz. Onların merak ettiklerini sizlere soruyoruz ki onlar da gelip sizlerle konuşabiliyorlar.
Evet, aynen öyle.
Hocam, iş sağlığı ve güvenliği dediğimizde bölüm hakkında genel bir bilgi alacak olursak ne söyleyebiliriz?
İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili genel bilgi verecek olursak, iş sağlığı ve güvenliği üretim yapan bütün her yerde önce çalışanların, sonra üretimin güvenliğinin, sonra çevre sağlığıyla ilgilenen, bu konuda risklerin, tehlikelerin ne olduğunu tespit edilip buna göre önlemler alınmasını gerektiren, ayrı özel bir uzmanlık gerektiren bir alan, bir dal diyebiliriz.
Peki hocam, öğrencilerin genel bakacak olursak kimlere uygun bir program? Kimler tercih etmeli bu bölümü?
Bu program, hani bu uzmanlık gerektiren bölüm kimler yapabilir dersek aslında biraz ayrıntılar gerektiren bir bölüm.
Hı hı.
Ayrıntılarla ilgilenen, detaycı kişiliği olan özellikteki kişiler.
Detaylarla, detaycı.
Başta çok sorumluluk gerektiren, çünkü yeri geliyor insanların ciddi ölümüne ya da ciddi bir sağlık problemine sebep olabilecek unsurların neler olduğunu tespit edip yok edilmesi gerekiyor. Buna göre yönlendirilmesi gerekiyor. O yüzden çok ciddi sorumluluk sahibi olan kişilerin, biraz fen bilimlerine aşina, çünkü hani işletmeye göre değişiyor ama kimyasal, fiziksel, biyolojik etkenler vesaire bunlar da önemli. Biraz fen bilimlerine çok ciddi düzeyde olmasa da ufak çaplı aşina olabilen, gerektiğinde aynı zamanda yönergelere, işte hukuk kurallarını, kanunları takip edebilen, onları izleyebilen, onlara göre uyarlayabilen kişilikteki. Tertipli, düzenli olan, bir de çok önemli bir şey, hani hızlı ve çabuk karar, doğru karar alabilen.
Pratik çözümler. Evet.
Bazen bir durum oluyor, ona hızlı karar verebilmesi gerekiyor.
Ya panik anını yönetebilen kişilerin de olması herhalde.
Aynen öyle, o da önemlidir. Yani hani kararsız kişilerin çok fazla önemli olmuyor ama hani sistematik çalışmayı seven, düzenli, pratik çalışabilen kişilikteki herkes yapabilir.
Evet. Peki hocam, öğrencimiz okulumuza geldi. Ne gibi dersler görecek? Buradaki ders programları neler olacak?
İsterseniz biraz da onlardan bahsedelim.
Evet, derslerimizden de bahsedelim. Zaten hani tercih döneminde gelen öğrencilerimize de müfredatımızı gösteriyoruz. Ders programlarımızdan bahsediyoruz. Birinci sınıfta hem önce uzaktan eğitim olan, gerçi bu sene biraz hepsi de oldu, zaman zaman uzaktan döndük hepimiz ama işte rektörlük dersleri olan Türk dili dışında alan derslerinden makine ve teçhizat, elektrik tehlikeleri ve iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliğinde yönetim sistemleri ve organizasyonu ve temelde zaten iş sağlığı ve güvenliğine giriş diye birinci dönem ilk dersimiz bu bölümü anlatan bir ders.
Evet, pandemi dönemi. Evet.
Bu tarz dersler. İkinci dönemde gene çevre sağlığı ve atık yönetimi, ondan sonra istatistik, yani sayısal düzeyde olması gerektiği için meslek etiği vesaire gibi derslerimiz oluyor. Hatta ikinci dönemi sonunda yaz stajına çıktıkları için yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği diye bir dersimiz oluyor ki hani bu da tehlikeli ortamlardan inşaatta çok önemli. İnşaatlarda iş sağlığı ve güvenliğini anlatan bir program. İkinci sınıfa geldiğimizde daha çok alan dersleri, risk değerlendirme ve risk yönetimi, ondan sonra bakım onarım ve bakım onarımla ilgili makinelerin bir dersimiz var.
Aslında sahada göreceği her şeyi biz ders olarak zaten onlara veriyoruz herhalde.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aynı zamanda hocam bir de uygulama alanlarımızdan ve laboratuvarlarımızdan da bahsedebiliriz isterseniz.
Evet, bizim iş sağlığı ve güvenliğin uygulamaları, bir yaz stajımız var her programda olduğu gibi. 20 iş günü en az bir yerde staj yapması gerekiyor yazın. Bir de onun dışında ikinci sınıfa başladıklarında temel düzeydeki bilgilerin pek çoğunu almış oluyorlar. İş sağlığı ve güvenliği uygulamaları 1, birinci dönem güz dönemi. İş sağlığı ve güvenliği uygulamaları 2, ikinci dönem güz dönemi derslerimiz var. Bu derslerde haftanın bir günü sahaya çıkıyorlar, 8 saatlik. Orada gördüklerini de 2 saatlik gene teorik dersimiz var. O teorik derste paylaşıyorlar. Bazı öğrencilerimiz inşaatta, bazılarımız fabrikada, bazılarımız OSGB'de yapıyor. Hepsi yaptıkları tecrübeyi paylaşarak diğerleri de farklı şeyleri görmüş oluyor.
Evet.
Böyle bir dersimiz var.
Aslında çok önemli bir uygulamada çünkü zaten sahada çalışacaklar. Hem bu 2 yıllık süreçte de yani öğrenci biraz da tabii özgür, nasıl diyeyim, istekli olması da zaten herhalde en önemlilerinden birisi.
Aynen. Aynen öyle.
Sahada görmesi, sahaya çıkacakları için zaten bir tecrübe kazanmış oluyor bu süreçte.
Aynen öyle.
Peki hocam ÇAP ve DGS ile ilgili de okulumuzun ne gibi imkanları var? Öğrencilerimizin ne gibi tercih edebilecekleri alanlar var? Çift anadal programı veya DGS için.
Evet. Bu konuda biraz Üsküdar Üniversitesi olarak ayrıştığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle DGS'den bahsedecek olursak bizde ön lisans var iş sağlığı ve güvenliğinin, lisans var fakültede 4 yıllık, yüksek lisans ve doktoramız olan, yani doktora yüksek lisans hepsi bir arada, tek üniversiteyiz iş sağlığı ve güvenliği alanında.
Hı hı.
Baktığımızda benim öğrencilerim var, ilk mezunlarımız mesela olsun sonrakiler. Bu bizde ön lisansı yaptı, ondan sonra lisans yaptı, sonra yüksek lisans yaptı. Şimdi B sınıfı oldular, çok başarılı yerlerdeler pek çoğu diyebilirim. Hani doktoraya kadar isterlerse akademiye kadar devam ettirebiliyorlar. O yönde DGS ile geçen öğrencimiz çok fazla. Yani sadece DGS ile 4 yıllıkta kalmıyoruz. Bunu yüksek lisansla da devam ettiriyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Onu da belirtmek isterim. Çap alanında da ÇAP 3 senedir bizim üniversitemizde ön lisanslara da tanınmış bir şey. Genelde lisans 4 yıllarda görülen çift anadal, çap derken çift anadal bir şeydi.
Evet, lisanslarda.
3 senedir üniversitemizde ön lisanslara da böyle bir hak tanındı. Ortalaması 3.75 ve üzeri olan öğrencilerimiz de dilerse iş sağlığı ve güvenliğinden yapabilecekleri bölümler acil durum afet yönetimi, çevre sağlığı ve biyomedikal cihaz teknolojisi diye 3 tane programda istediklerinde birinde çift anadal çap yapabiliyorlar. Aynı anda iki bölümden mezun olmuş oluyorlar ki acil durum afet yönetimi ve çevre sağlığı bizimle çok ilişkili, alakalı iki bölüm.
Yani derslerini de zaten eşleyerek dönem kaybını en minimal seviyede tutup tek üniversite iki diploma şeklinde de çıkabiliyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve neredeyse 2 senede ya da 2,5 senede, yani birinci dönemin sonunda çap yapabilecek imkanı olup ikinci dönem çapa başlarsa 1,5 dönemde diğer derslerden muaf olduğu için mezun olabiliyor.
Evet. Hı hı. Dönem kaybı da çok olmadan.
Dönem kaybı da çok olmuyor. Olsa da çapın zaten bursu devam ediyor.
Evet. Doğasında var derler ya.
Hani çap yaptığı bölümün şeyi bursu devam ederek devam edebiliyor.
Peki hocam, öğrencilerimiz mezun oldu. Artık hayatlarına başlıyorlar.
Evet.
Bir adım daha atmış oldular. Ne gibi alanlarda çalışabiliyorlar? İş imkanları neler? Biraz bahsettik zaten, çok büyük bir iş alanı var ama şöyle hani birazcık genel bir şey dersek ne söyleyebiliriz?
Evet. Ki ondan da kesinlikle bahsetmek gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği.
Yani çünkü işin olduğu her yerde iş sağlığı güvenlikçi.
Evet, üretimin olduğu her yerde iş sağlığı ve güvenliği.
Evet.
Hatta biz artık evlerde de iş sağlığı ve güvenliği diyoruz yani.
<laughs> Evet.
Ki Covid sürecinde daha da önemli oldu.
Evet.
Şöyle söyleyebilirim, evet, üretimin olduğu her yerde iş sağlığı ve güvenliği, bu işte inşaatlardan tutun tersanelere, işte hastanelere kadar çok tehlikeli yerlerden, işte fabrikalar vesaire, fabrikalar da çeşit çeşit değişiyor. Ofis ortamları, bankalar, okullar bizim üniversitemizde dahi var.
Evet.
Çeşitli yerde iş sağlığı ve güvenliği var. Bu bakımdan baktığımızda çok geniş. Ama şöyle bir durumumuz da var. Biz 2012'de gelen bir kanunu, 2012 yılında İş Sağlığı ve Güvenliği diye 6331 sayılı özel bir kanun geldi. Bu kanunla her işletmede işte İSG uzmanı bulundurma zorunluluğu getirerek aslında iş sağlığı ve güvenliği uzmanlığı biraz daha ön plana çıktı ve önemli hale geldi.
Evet.
Hani bu noktada baktığımızda evet çok fazla var ama sadece üniversitelerde mezun olanlar bu işi, yani sadece iş sağlığı ve güvenliği alanından mezun olanlar bu işi yapmıyor. Çünkü 2012'de kanun geldiğinde bir fazla mezun yoktu.
Mühendis, fizik, kimya gibi alanlarda okuyan kişiler de belli bir kursa kayıt olup sınava girip bu uzman olduktan sonra bu işi yapabiliyor. Hani şu anki ilk yıllarda tabii ki bu az uzman sayısı az olduğu için öğrencilerimiz kapış kapış iş buluyordu, çok şey oluyordu. Şimdi biraz daha doluluk oldu. Yani iş sağlığı ve güvenliği bu alanlardan çok fazla gelip uzmanlık yapmaya çalışan insan çok. Ama hani bizim farkımız bu alanda hem uzaktan eğitim değil, yani diğer Anadolu Üniversitesi gibi hem uygulamalı sahaya çıkan, laboratuvarı olan bir üniversite, deneyim.
Ya deneyim ve birikimli olan öğrenciler.
Aynen, bir de o alandaki deneyimli hocalarla bizzat görüşerek, konuşarak, tartışarak alabilecekleri bir alan ki biz hani biraz daha farklılaşıyoruz Üsküdar Üniversitesi olarak iş sağlığı ve güvenliğinde.
Evet.
Hani böyle bir alan baktığınızda farklılaşıyoruz. Bir de hani daha farklılaşmaları için biz mesela bizim bir konu bir konuk diye işte her ay salı günleri, her ayın son salı günü yapılan düzenli, her ay bir uzman geliyor, bilgi birikimini aktarıyor, öğrencilerimiz soru soruyor.
Evet.
Böyle bir platform var. Şimdi yeni oluşmuş bir sağlık güvenlik eğitim diye bir oluşum platform var. Onun da biz dahil olup öğrencilerimizi dahil edip onun da eğitimlerini, seminerlerini. Hani buralarda kendilerini geliştirmelerini, ekstra eğitimler almalarını, ekstra işte İngilizce geliştirmeleri.
Ya sadece okul bünyesinde değil, konuk aldığımız öğretmenler, konuk aldığımız sektör içerisindeki insanlar da zaten deneyim de kazanmış ve deneyimini aktaran insanlar olduğu için yani öğrenci odaklı olmamızın herhalde en büyük neticelerinden birisi bu oluyor.
Aynen. Şey, netice. Aynen öyle.
Sadece biz burada eğitim verip de tamam artık sen bu aldığın eğitimi bizlik işin kalmadı değil. Hem dönem içerisinde hem mezun olduktan sonra bile hatta Mezunlar Derneğimize kaydolup yine okulumuzun imkanlarından yararlanabiliyorlar.
Devam edebiliyor. Aynen öyle.
Ya burası aslında ben de üniversite mezunuyum hocam. Üsküdar Üniversitesi çıkışlıyım. O yüzden hani biraz da böyle şevkle anlatıyorum hani bu durumu.
Hı hı. Evet.
Öğrencinin bulunduğu alanda kendini geliştirebilecek çok fazla daireler var etrafında.
Seçenekler. Yeter ki istesin.
Evet, yeter ki onları uzansın alsın, uzansın alsın yani.
Yani öğrenci portföyüne göre değişiyor. Ben öğrencilerime söylüyorum, burayı lise değil, burası derse gir çık.
Evet.
Hani onu tercih edenler de olabiliyor ama onu tercih edenler derse gir çık, not al. Bu onlara çok bir şey katmıyor. Özellikle hani iş sağlığı ve güvenliği çok geniş bir portföy var. Geniş olduğu için bizim ülkemizde iş alanı iyi olan alana yönelme çok fazla oluyor.
Evet. Evet.
İş sağlığı ve güvenliği de böyle. Hani çok fazla yönelim olduğu için buradaki yönelen insanların zaten bilgi birikimi çok değil. Hani öylesine gideyim bu alana diyen insan çok da başarılı olamıyor. Ama bilinçli olarak girip kendini bilinçli olarak yetiştiren insanların diğerlerinden farkı oluyor. O zaman başarılı olabiliyor.
Evet.
Biz de öğrencilerimizi bu şekilde teşvik etmeye çalışıyoruz. Aralarında gerçekten de iç motivasyonu olanlar, bu bölümü isteyerek kendine göre olduğunu düşünenler bunu çok güzel başarıyor. Biz de destekliyoruz.
Sağlığı ve Güvenliği Öğrenci Konferansı oldu geçtiğimiz sene ilk defa. Bunlara yönlendiriyoruz. Bunlarla ilgili seminerlerimiz oluyor ki biz seminerlerimiz daha önce devam ediyordu. Covid döneminde uzaktan eğitimle yine Zoom'dan bunları devam ettirmeyi, kesintisiz bir şekilde devam ettirmeye şey yaptık ki bazen bunun ayrıcalığı da oldu.
Kesintisiz bir şekilde zaten devam etti.
Genellikle o bir konu bir konuya yetişemiyorlardı, çalışıyorlardı.
Değil mi?
Artık online olunca yetişme ve katılabilme imkanları daha yüksek oldu diyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Aslında heyecan verici de öğrencilerimiz için.
İnşallah.
Ben mesela bu programda en çok dikkatimi çeken olay 2 yıl girip sonra 4 yıla tamamlamak, sonra yüksek lisansına devam etmek, aynı zamanda doktorasına devam etmek. Aslında hani buraya girdiğinde de önünde çok uzun bir yol da var. Kariyer basamaklarına yine bakılacak olursa.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programa katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu programımızda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Gamze Kağan hocamızı ağırladık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.